Ne oldu? Hani İnci nerede? <laughs> Gözlerini kısmaya bak. Hani İnci? Nerede? İnci? Bakar mısın? Bana bakar mısın İnci? Aşkım. Annem. Kuzum. Gel.
Ne çektim ben İnci. Geldi gene geldi. Çocukla manyağı.
İnci. Sen bal mısın güzel kızım benim? Bak anneciğim bak buraya bak bak bak. Kim gelmiş? Bak Sütlaç gelmiş. Sütlaç. Sütlaç. Bak İnci Sütlaç mı gelmiş burada? Bak Sütlaç var. Görüyor musun? Annem. Bak kim varmış?
Ya bu böyle ne olacak? Böyle mi kalacak bu?
Sütlaç. Ne?
Ya bu kokuyor.
Ne?
Neydi bunun adı ya?
Ne?
Mama mama.
Hadi hadi. Hadi yürü.
Bunları kediye, aşağıdaki kedilere vereyim mi?
Ne oldu? Hani İnci nerede? <laughs> Gözlerini kısmaya bak. Hani İnci? Nerede? İnci? Bakar mısın? Bana bakar mısın İnci? Aşkım. Annem.